Akaryakıt ürünlerine gelen peş peşe indirimlerin ardından bu kez ise sürücüleri üzecek çifte zam geldi. Brent petrol ve kur fiyatlarına bağlı olarak akaryakıt ürünlerinin fiyatları sık sık değişiyor. Motorin ve benzine geçen hafta gelen indirimlerin ardından bu kez de gelen zam sonrası tabelalar değişti. Motorinin litre fiyatına bir lira yetmiş dokuz kuruş ve benzinin litresine ise bir lira altı kuruşluk indirim gelmişti. İndirim kararları ile yüzü gülen sürücülere kötü haber geldi. Bu gece yarısı motorine altmış altı kuruş ve benzine ise kırk üç kuruş zam geldi. Yapılan zam sonrası Nevşehir merkezdeki bazı akaryakıt istasyonlarında benzin yirmi virgül kırk bir T L'ye ve motorin ise on dokuz virgül otuz T L'ye yükseldi. Petrol fiyatlarındaki değişime bağlı olarak önümüzdeki günlerde yeniden fiyat değişimleri olması bekleniyor.